Merhaba dünyanın güzel insanları. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Yeni ünitemizin adı Biographies, biyografiler yani yaşam öyküleri. Hazırsanız eğer bu ünitedeki önemli kelimeleri, cümleleri ve yapıları öğrenmeye başlayalım. Invent, icat etmek. Discover, keşfetmek. Adopt, sahiplenmek, evlat edinmek. Join, attend, katılmak. Complete, tamamlamak. Compose, bestelemek. Die, ölmek. Find, bulmak. Get engaged, nişanlanmak. Get married, evlenmek. Graduate, mezun olmak. Get retired, emekli olmak. Grow up, büyümek, yetişmek. Move, taşınmak. Produce, üretmek. Receive, almak. Raise a child, çocuk büyütmek, çocuk yetiştirmek. Serve, hizmet etmek, servis yapmak. Achieve, başarmak. Accident, kaza. Actor, erkek oyuncu. Actress, kadın oyuncu. Artist, sanatçı, ressam. Biography, yaşam öyküsü. Bulb, ampul. Career, kariyer. Celebrity, ünlü. Childhood, çocukluk. Competition, müsabaka, yarışma. Device, cihaz, alet. Director, yönetmen.
Dream, rüya. Education, eğitim. Equality, eşitlik. Exhibition, sergi. Flight, uçuş. Government, hükümet. President, başkan. Hometown, memleket, yaşadığı yer. Inventor, icatçı, mucit. Lawyer, avukat. Medicine, tıp, ilaç. Milestone, kilometre taşı, dönüm noktası. Military, askeri. Prison, hapishane. Award, prize, reward, ödül. Nobel Prize, Nobel ödülü. Patent, patent. Lift, elevator, asansör. Scientist, bilim insanı. Scream, çığlık atmak. Scholarship, burs. Slavery, kölelik. Success, başarı. Warrior, savaşçı. Talent, yetenek. Task, duty, görev. Writer, yazar. Well known, iyi bilinen. Commander, komutan. Diary, günlük. Wife, eş, karı. Husband, eş, koca. Relative, akraba.
X-ray, X ışını, röntgen. Brilliant, zeki, parlak. Extraordinary, sıra dışı. Famous, ünlü. Poor, fakir. Kelimeleri birkaç defa daha tekrar edersek çok daha iyi öğreneceğimizden emin olabilirsiniz. Şimdi cümle yapılarını inceleyelim. Arkadaşlar, yeni konumuz The Simple Past Tense, geçmiş zaman. Dünyadaki tüm dilleri öğrenirken cümleleri durum cümleleri ve fiil cümleleri diye ikiye ayırıp analiz edersek daha pratik bir şekilde cümleler kurabiliriz. Geçmiş zamanda durum, yer, zaman bildiren cümleleri am is are yerine was were ile kuruyoruz. Ve bu cümleleri olumlu, olumsuz, soru diye üç gruba ayırırsak çok daha güzel olur. Soru cümleleri de yes, no ve bilgi soruları diye ikiye ayıralım ve şimdi bunları öğrenelim. İlk önce was were ile cümleleri kuralım. Fiilsiz, eylemsiz cümleler. Jack was a doctor. Jack bir doktordu. Olumsuz. Jack wasn't a doctor. Jack bir doktor değildi. Soru cümlesi. Was he a doctor? O bir doktor muydu? Yes, he was. No, he wasn't. Evet, doktordu. Hayır, doktor değildi. W H soruları, bilgi soruları. Where were you yesterday? Sen dün neredeydin? I was at home. Ben evdeydim. Fiilli cümlelere bakalım. Like fiiliyle. He liked cartoons. O çizgi filmleri severdi. Olumsuz olarak He didn't like cartoons. O çizgi filmleri sevmezdi. Yes no sorusu. Did he like cartoons? O çizgi filmleri sever miydi? Yes, he did. Evet, severdi. No, he didn't. Hayır, sevmezdi. W H soruları. What did he like? O ne severdi?
He liked cartoons. O çizgi filmleri severdi. Tekrar söylüyorum. Eğer kuracağımız cümleleri durum veya fiil cümleleri diye ayırt edemezsek was, were, did, didn't her zaman birbirine karışacaktır. Was, were fiilsiz cümlelerde, did, didn't fiilli cümlelerde kullanılır. En önemli nokta da budur. Şimdi fiilsiz cümleleri inceleyelim. Evet, şimdi geçmiş zamanda cümleler nasıl yapılıyor onlara bir bakalım. İlk önce olumlu cümlelerimizi inceleyelim. Geniş zamandaki cümlelerimiz bizim I am, he is, they are gibi am is are'la kurulurken bunları was were'e çevirdiğimizde cümlelerimizi geçmiş zaman yapmış oluyoruz. Örneğin I was ten. Ben on yaşındaydım. You were lazy. Sen tembeldin. He was at the park. O parktaydı. She was a nurse. O bir hemşireydi. It was at the zoo. O hayvanat bahçesindeydi. We were at home. Biz evdeydik. You were late. Siz geç kaldınız. They were absent. Onlar yoktular. Bu şekilde cümlelerimizi geçmiş zaman yapabiliriz. Tekrar edelim. Am yerine was, is yerine was, are yerine de were kullandığımız zaman cümlelerimizi geçmiş zaman yapabiliyoruz. Olumsuz cümlelerimize yani negatif cümlelerimize baktığımızda da görüyoruz ki not eklediğimiz zaman bu cümlelerin tamamını olumsuz yapabiliyoruz. Yani I was ten, ben on yaşındaydım demekken I was not ten demem ben on yaşında değildim anlamına gelir. You were not lazy. Sen tembel değildin. He was not at the park. Evet, diğer örneklerimiz de ortada zaten. Was not'ı veya were not'ı wasn't diye veya weren't diye de kısaltıp yazabiliriz çocuklar. Soru cümlelerimizi de was were'ü cümlenin başına aldığımızda soru yapmış oluyoruz. Was I ten? Ben on yaşında mıydım? Were you lazy? Sen tembel miydin? Was he at the park? O parkta mıydı? Was she a nurse? O bir hemşire miydi? Was it at the zoo? O hayvanat bahçesinde miydi? Were we at home? Biz evde miydik? Were you late? Siz geç mi kaldınız? Were they absent? Onlar yoklar mıydı? Evet, bu şekilde sorularımızı yapıp sonuna soru işareti de koymayı unutmuyoruz.
W H sorularını yani bilgi sorularını da yaparken bunların en başına W H soru kelimelerimizi getirdiğimizde cümlelerimizi yapmış oluyoruz. Bir kez daha soru kelimelerini hatırlayalım. What, ne, where, nerede, when, ne zaman, who, kim, why, neden, which, hangisi, how, nasıl. Şimdi ilk önce öğrendiğimiz yes no sorularına bir göz atalım. Were you at school? Sen okulda mıydın? Yes, I was. Evet, okuldaydım. No, I wasn't. Hayır, okulda değildim. Was he a student? O bir öğrenci miydi? Yes, he was. Evet, öğrenciydi. No, he wasn't. Hayır, öğrenci değildi. He'nin yerine Jack de diyebiliriz, John da diyebiliriz. Herhangi bir özel isim koyabiliriz çocuklar. Şimdi W H sorularımıza yani bilgi sorularımıza bir bakalım. Where were you yesterday? Sen dün neredeydin? I was at the park. Ben parktaydım. Where were you born? Sen nerede doğdun? I was born in Antalya. Ben Antalya'da doğdum. Geçmiş zamandaki kullandığımız zaman ifadeleri. I was in Istanbul. Ben İstanbul'daydım. Ne zaman? Dün. Yesterday. Dün demek. Last week. Geçen hafta. Ben geçen hafta İstanbul'daydım. Last month. Geçen ay. Ben geçen ay İstanbul'daydım. Ago. Önce demek. Four days ago. Dört gün önce. Two years ago. İki yıl önce. I was in Istanbul two years ago. Ben iki yıl önce İstanbul'daydım. Şimdi fiilli cümlelerimizi inceleyelim, öğrenelim. Özne, fiil ve nesne sıralamasını yapıyoruz. Sesli ile biten bir fiil varsa sonuna D ekliyoruz. C H, S H, X gibi sessizlerle bitiyorsa E D ekliyoruz. Sonu Y ve bu Y'den önce bir sessiz varsa Y'yi gönderip bir I E D ekliyoruz. Evet, böyle yaptıktan sonra şimdi cümlemizin anlamına bir bakalım. I ile bir örnek cümle yapalım. I moved to Italy. Ben İtalya'ya taşındım. I watched T V. Ben televizyon izledim. I studied English. Ben İngilizce çalıştım.
Negatif, yani olumsuz cümlelerimizi yaparken kurduğumuz cümlelere didn't ekleyeceğiz ve fiillere eklediğimiz bütün ekleri göndereceğiz. Böylece geçmiş zaman olumsuz cümleler yapmış oluyoruz. Örnek: I didn't move to Italy. Ben İtalya'ya taşınmadım. I didn't watch T V. Ben televizyon izlemedim. I didn't study English. Ben İngilizce çalışmadım. Yes no sorularımızı da, evet hayır sorularımızı da did'i başa alıyoruz. Öznelerimizin başına alıyoruz ve fiillere eklediğimiz ekleri gönderiyoruz. Did'i soru işaretini ekliyoruz. Did'in baş harfini büyük yapıyoruz ve cümlelerimizi, soru cümlelerimizi oluşturmuş oluyoruz. Şimdi ne oldu? You ile bir örnek yapalım. Did you move to Italy? Sen İtalya'ya taşındın mı? Did you watch T V? Sen televizyon izledin mi? Did you study English? Sen İngilizce çalıştın mı? Yes, no sorularımızı da bu şekilde yapmış oluyoruz. W H sorularımızda, yani beş M bir K sorularımızda what, ne, where, nerede, when, ne zaman, why, neden, who, kim, which, hangisi, how, nasıl kelimelerimizi de eklediğimizde cümlelerin en başına W H bilgi sorularını yapmış oluyoruz. Mesela, why did you move to Italy? Sen İtalya'ya neden taşındın? Veya when did you watch T V? Sen ne zaman televizyon izledin? Veya where did you study English? Sen nerede İngilizce çalıştın? Şimdi yes no sorularımıza, evet hayır sorularımıza bir göz atalım. Örneğimiz, did you do your homework? Sen ev ödevini yaptın mı? Yes, I did. Evet, yaptım. No, I didn't. Hayır, yapmadım. Did Jack do his homework? Jack ev ödevini yaptı mı? Yes, he did. Evet, yaptı. No, he didn't. Hayır, yapmadı. W H sorularımızda da, bilgi sorularımızda da where did you live last year? Geçen yıl nerede yaşadın? I lived in France. Ben Fransa'da yaşadım.
Why did you call me yesterday? Dün sen beni neden aradın? Because I wanted to say something. Çünkü bir şeyler söylemek istedim. What did you study two days ago? İki gün önce ne çalıştın? I studied English. Ben İngilizce çalıştım. Şimdi de örneklerimize göz atalım. Did you play soccer yesterday? Sen dün futbol oynadın mı? Yes, I played soccer. Evet, ben futbol oynadım diye uzun cevap verebiliriz veya yes, I did deyip kısa bir cevap verebiliriz. Did he study this morning? Bu sabah o ders çalıştı mı? Yes, he did. Evet, çalıştı. No, he didn't. Hayır, çalışmadı. Ek getirdiğimiz bazı fiillere bakalım. Cook, cooked. Study, studied. Live, lived. Place, placed. Look, looked. Evet, bunlar da geçmiş zamanda ekler getirdiğimiz bazı fiillerdi. He moved to France two years ago. O iki yıl önce Fransa'ya taşındı. It rained yesterday. Dün yağmur yağdı. İngilizce'de geçmiş zaman yaparken fiile getirdiğimiz ekler belliydi. D, E D ve I E D harflerinden oluşan eklerdi. Ama bazı fiiller bu kurala uymayıp kendi başına tamamen değişip ikinci hale geçen ve bunları cümle hali içinde kullanmamız gereken fiiller var. Bunlara irregular verbs yani düzensiz fiiller diyoruz çocuklar. Şimdi bunları öğrenelim. Örneğin buy, bought oluyor. Come, came oluyor. Cut, cut değişmiyor. Do, did oluyor. Draw, drew oluyor. Drink, drank oluyor. Eat, ate oluyor. She had a great talent for music. Müzik için büyük bir yeteneği vardı.
She became Turkish national artist. O, Türk ulusal sanatçısı oldu. He was an inventor and physicist. O bir mucit ve fizikçiydi. He patented a lot of machines. O bir sürü makinenin patentini aldı. I went to the beach at weekend. Ben hafta sonu sahile gittim. He slept early yesterday. O dün erken uyudu. He took a shower. O duş aldı. He didn't sleep last night. O dün gece uyumadı. They didn't fly to Paris last week. Geçen hafta Paris'e uçmadılar. Evet, şimdi ordinal number yani sıra sayılar. Şimdi bunları öğrenelim. Bir, first, birinci, second, ikinci, third, üçüncü, fourth, dördüncü, fifth, beşinci, sixth, altıncı. Şimdi tekrar edelim. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth, thirteenth, fourteenth, fifteenth, sixteenth, seventeenth, eighteenth, nineteenth, twentieth, twenty-first, twenty-second, twenty-third, twenty-fourth, twenty-fifth, twenty-sixth, twenty-seventh, twenty-eighth, twenty-ninth, thirteenth, Bu, bu sayıların başına the koymayı da unutmuyoruz. Evet, şimdi tarihleri nasıl soracağız? Görelim bakalım. What is the date today? Bugün tarih ne? Bugün ayın kaçı? First March diye yazıyoruz. Okurken de the first of March diyoruz. seventeenth May okurken the seventeenth of May. fifth April okurken the fifth of April. Tarihlere geldiğimizde çocuklar, it is the eighth of December, Aralığın sekizi. Diğeri de it is the sixteenth of August, Ağustos'un on altısı. When were you born? Siz ne zaman doğdunuz? I was born on the nineteenth of May nineteen forty-five. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte doğdum. Where were you born? Siz nerede doğdunuz? I was born in Salonika. Ben Selanik'te doğdum. Bu ünitemizin de sonuna geldik. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Şimdi testimizi çözelim.
Thanks for watching us. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.